Değil.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Kızılkule'deyiz.
Evet.
Şöyle tırmanıyoruz. Çok değiştirmişler.
Hadi hadi.
Şöyle yan tarafta ormanlık. Böyle çıkıyoruz yan tarafa. Ah. Bayağı bir tırmandık.
Allah nerede?
Geldik hadi. Gözümüz aydın.
Evet. Şu anda çıktık. Çok kalabalık.
Bak. De geçebilirsek. Geçip gelmele, gelmele. De gelme de oraya geçeyim oraya. Gelme de geçeyim dur.
Gelmedi geçeyim ya.
Hadi geç bakalım.
Hadi.
Orada duracak yer yok.
Çıktık.
Kararım.
Duracak yer yok. Ama.
Ama bak şimdi değiştireceğim mi?
Aman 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 video çektiğimizi unuttuk.
Şimdi şuradan
Bak. Bu arada biri de
bakıyoruz. Yukarı çıkacağım.
çekecek.
Şurada park alanı var. Çok güneş vuruyor şu anda. Böyle gözlemeciymiş. Şu kenarda durdurdular. Adamların arkasına.
Yanına başladı.
Tamam al al.
Burada gözlemeciler falan var.
Duran da al. Duran da al.
Ve şimdi tıkanacağız.
Wow, üstümüze çıkacağım la BMW. Üstümüze çıkacağım BMW.
Ormanlık alan. Şu anda Ehmedek diye bir yere çıkıyoruz arkadaşlar.
Evet. Ben bunu durduruyor.
Çarşı
Nereye geldin sen?
var şu anda.
Tam bulmak da şey, uğraş. Bak abi döne buradan biri de müsait bir yerden döneceğiz. Şey yapacağız.
Dönmek yok. En üst kata çıkacaksın, öyle ineceksin. Ehmedek var.
Dönebildiğimiz yerden döneceğiz.
Ya kaleye gideceğim, bak kale. Sen şu tarafa doğru gideceksin. İnce. Ehmedek 900-700 metre.
Nerede? Adam karşıdan geliyor işte.
Ya Türkçe konuş ya. Türkçe konuş la.
Şöyle.
<laughs> Herkes kızarak gidiyor bize. Benim o tarafa çıkasım yok da o yüzden de. <laughs>
Ben
Şuraya dur o zaman kenara.
Dur la bu adam arabada gelsin.
Kalenin en yukarına mı çıkıyor şu anda?
Bilmiyorum vallahi, gidelim bakalım.
Çarşı.
Burada da bir pazar var yani.
Pazar. İngilizlerin. Pazar. İngilizce. Pazar.
Adamlar yolu bilince basıp basıp gidiyor. Basıp basıp gidiyor.
İngilizce konuşuyor.
En yukarısına çıkartıyor babam şu anda bizi.
Bu oran biri fark edelim.
Şura hayal otoparkmış bak bura. Ve en yukarısına çıktık. Görüntü bu.
Görüntü bu. Oo, Antalya göründü.
Çıktık.
Doğru bak. Buradan bir yerden dönelim. Yola bakalım.
Baba Antalya göründü.
Ha. Buraya ileri gitmeyelim. Bu sene de böyle seneye daha en sona varalım. Bir tane ilerisi var mı ki burada?
Var.
Hayatım buradan da bir yer görünmüyor.
Gözüküyor.
Gözükmüyor mu buradan da?
Hani?
İnin bakalım.
Şuradan bak. İniyoruz şu anda. Bakacağız.
Güzel gözüküyor işte ya.
Baba Antalya göründü.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hala kanalda abone değilseniz abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.